Böyle bir de saatten gündüz yapalım. Anam.
Öldürürüm ya.
Ben
Bekliyorum seni. Bence ben
şimdi arkadaşlar şöyle bir evim var.
Ay, İsmail dislike dislike.
Böyle. Burada böyle fazladan koydum şu crafting table'ları. Böyle merdivenlerden dekor yaptım. Camları böyle yaptım. Şöyle yanları da merdivenden dekor yaptım. Pek gözükmüyor ama üstten gözükür.
Kırmızı kapı.
Şöyle. Yapma lan. Yapma lan.
<laughs> Beni mi korkutacaksın?
Sonra böyle
Beni mi korkutacaksın?
bir yer var. Bura pek önemli de.
Bir de adresi geliyor.
<laughs> Sus lan.
No.
Sus. Bak böyle neydi onun adı? Kitaplıklardan böyle desen yaptım. Buralara şey yaptım.
Bana ne? Bir de Amir'in karşısına çıkıyormuş bir de.
Işık. Işık yaptım. Sonra burada bunun adı neydi ya? Büyücü masası. Ha.
Bakayım.
Büyücü masası.
Bakayım. Sen evi büyük mü yapmışsın lan?
Buraya hayır. Büyücü masası koydum. Yatağımı koydum. Buraya sonra sandık koydum. Crafting table koydum ve evim bitti.
Beni Hadi.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.